Burada bağış yapmak istiyorum seçeneğine tıklayarak sizi yönlendirdiği bağış sayfasından bağışınızı yapabiliyorsunuz. Eğer öğrencilerimiz bilet talebinde bulunacaksa burada öğrenci belgesini yükleyecekleri bir bölüm var. Sadece oraya E-Devlet'ten aldıkları öğrenci belgeni yüklüyorlar ve bu sistemi kullanmaya başlıyorlar. Bütün vatandaşlarımıza ve öğrencilerimize çok kolay ve hazırlanmış bir sistem ortaya çıkardık. Peki öğrenci kardeşlerimizin ne yapacağını tekrar hatırlatmak gerekirse, E-Devlet'ten alacakları bir öğrenci belgesi yeterli. Biz onların seçmen kütük adreslerinden gidecekleri yerleri görebiliyoruz. Anında sistemle eşleştirebiliyoruz. Bu anlamda gençlere şunu söylüyoruz. Unutma, değişim senin elinde. Bugün yaptığımız sandığa gitmenin önündeki tüm engelleri ortadan kaldırmaktır. Fakat 14 Mayıs günü sizlerin de desteğiyle tüm sorunların kaynağı olan AK Parti iktidarını yeneceğiz. Bay Kemal'in Cumhurbaşkanlığında görüşmek üzere. Dinleyen genç arkadaşlarımız. Biliyorsunuz 14 Mayıs tarihinde yapılacağı duyurulan seçimin sayın halkımız, basın emekçileri, bizi özellikle dinleyen genç arkadaşlarımız. Biliyorsunuz 14 Mayıs tarihinde yapılacağı duyurulan seçimin kazananı da adeta bir bilinçaltı itirafıyla ilan edildi.
Yeter, söz milletindir denilmesi 20 yıllık bir iktidarın tükenişinin, seçimin kazananının millet olacağının, Millet İttifakı olacağının bir itirafıdır. Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da kabullenildiğinin göstergesidir. Milletin, en çok da gençlerin sandıkta kendilerine yeter diyeceğinin farkındalar. Şimdi yana döne nasıl engelleriz, gençlerin sandığa katılımını nasıl zayıflatırız diye uğraşıyorlar. Biz biliyoruz ki seçimlerin 14 Mayıs'a alınmasının en büyük sebebi gençleri sandıktan uzak tutmaktır. Sadece seçimleri 18 Haziran'dan 14 Mayıs'a aldığımızda bile 18 yaşına girmiş yaklaşık 200 bin genç oy kullanmaktan mahrum kalacak. Bu tarihler arasında doğum günü olan 14 Mayıs ve 18 Haziran arasında doğum günü olan yaklaşık 200 bin genci sandıktan uzak tutmuş olacaklar. 14 Mayıs'ta seçim yapmak demek ailesinden uzakta kalan başka bir şehirde üniversite okuyan gençlerin ikametgah problemi nedeniyle oy kullanması da zorluk çekmesi anlamına da geliyor. Koşulları daha önce konuşmuştuk. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak ortaya çıkarttığımız sistemi tanıtacağız. Ama öncesinde gelin kısaca böyle bir kampanyaya neden ihtiyaç duyuldu, bizi bu koşullara neler itti bunları bir hatırlayalım. İktidar gençlerden, özellikle eğitimli gençlerden korkuyor. Üniversitelerin kültüründen, öğrencilerin düşüncelerinden ve cesaretlerinden korkuyorlar. Biliyorlar ki gençler isterse her şey değişir. Gençler özgür kalırsa Türkiye gelişir, korktukları gerçekleşir. Seçimlerin Haziran ayından Mayıs ayına alınmasının tek sebebi öğrencilerin ikametgah problemiyle oy kullanmalarında sorun yaşamalarıydı. Bunun üstüne bir de 6 Şubat tarihinde deprem felaketini yaşadık. İktidar her sorunda olduğu gibi depremin faturasını da halka, özellikle de gençlere kesti. İlk olarak eğitimden vazgeçmek akıllarına geldi. Sonrasında online, hibrit, yüz yüze eğitim derken kimin ne yaptığını bilmediği kaotik bir süreç ortaya çıktı. Tüm bunların tek bir amacı var. Gençleri sandıktan uzak tutmak. Çünkü gençlerin kime oy vermeyeceğini iyi biliyorlar. Bu sis bulutunun içinde olan öğrenci dostlarımızın bugün bir derdi daha var. Beceriksiz hükümet tarafından ortaya çıkartılan ekonomik kriz ortamında bir kahve içmek için bile uzun uzun düşünen binlerce öğrenci otobüs bileti alacak parayı cebinde bulamıyor. Otobüs bileti alarak oy kullanmaya gitmek zorunda fakat biletler çok pahalı. Öğrencilerin ekonomik gücü bunu karşılamaya yetmiyor.
Sevgili genç arkadaşlarım, sorunlarınızın içinde bulunduğunuz karamsarlığın farkındayız. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak her zaman yanınızda olduk. Sorunlarınıza çözüm bulmayı görev edindik. Bugün de büyük bir engeli ortadan kaldırmak için çalışmalarımızı tamamladığımızı duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. 14 Mayıs günü gerçekleşecek seçimlerde ikamet ettiğiniz şehre giderek oy kullanmanızın önündeki ekonomik engellerin ortadan kaldırılması amacıyla TÜLOV paydaşlığında Demokrasi Bileti kampanyasını bugün itibariyle hayata geçiriyoruz. Bu kampanya ile hedefimiz tüm gençlerimizin sandığa gitmesini ve iradelerini göstermelerini sağlamaktır. Gençleri sandıktan uzak tutmaya çalışan iktidara inat, gençliği sandığa taşıyacağız. Bu harekete öncülük etmekten gurur ve onur duyuyoruz. Bizi en çok mutlu eden konulardan birisi de şu. Biz kampanyayı parti üyelerimiz için değil, bütün vatandaşlarımız için yapıyoruz. Sadece kendi seçmenimiz, bildiğimiz, tanıdığımız insanlar için yapmıyoruz. Benim verecek oyum var, ülkemin geleceği için söyleyecek sözüm var diyen herkes için yapıyoruz. Herkes için bu kampanyayı düzenlediğimizi tekrar duyuruyoruz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi varsa herkes için var. Kıymetli yurttaşlar, biz dayanışmayı, mutluluğu paylaşmayı seven bir ulusuz. Buradan çağrımız tüm yurttaşlarımıza, gelin öğrencilerimizi sandığa taşımanın mutluluğunu yapacağınız bağışlar ile sizler de sağlayın. Unutmayın, bağışlarınız ile alınacak biletler Türkiye'yi daha iyi, daha medeni, daha demokratik, daha ferah bir geleceğe götürecek. Bu yolculuğun biletleri olacak. Metro ve otobüslerde size yer veren, yolda torbalarınız ağır diye size torba taşımada yardımcı olan gençler bugün sizin desteklerinizi bekliyor. Şimdi izninizle kampanyaya nasıl destek olabileceğiniz konusunda detayları sizle paylaşmak istiyoruz.
Tercih hakkında söz sahibi olmak isteyen pek çok genç, yol masraflarını karşılamakta zorlandığı için oy kullanamıyor. Tabii, demokrasi biletine sahipse başka. Demokrasibileti.org'da memleketine bilet almak isteyen üniversite öğrencileri ile bağışçılar buluşuyor. Sen de demokrasibileti.org'a gir, tercihini yap. Dayanışmamız katlansın. Bu seçimde oy kullanamayan kimse kalmasın. Detaylar, demokrasibileti.org.
Evet, animasyonumuzu izlediniz. Sistem çok basit.
Demokrasibileti.org adresine giriyorsunuz. Eğer bağışçıysanız bağış yapmak istiyorum seçeneğine tıklayarak ödeme bölümüne geçiyorsunuz. Şöyle bir ana ekran sizi karşılıyor. Burada bağış yapmak istiyorum seçeneğine tıklayarak sizi yönlendirdiği bağış sayfasından bağışınızı yapabiliyorsunuz. Eğer öğrencilerimiz bilet talebinde bulunacaksa burada öğrenci belgesini yükleyecekleri bir bölüm var. Sadece oraya E-Devlet'ten aldıkları öğrenci belgeni yüklüyorlar ve bu sistemi kullanmaya başlıyorlar. Bütün vatandaşlarımıza ve öğrencilerimize çok kolay ve hazırlanmış bir sistem ortaya çıkardık. Peki öğrenci kardeşlerimizin ne yapacağını tekrar hatırlatmak gerekirse, E-Devlet'ten alacakları bir öğrenci belgesi yeterli. Biz onların seçmen kütük adreslerinden gidecekleri yerleri görebiliyoruz. Anında sistemle eşleştirebiliyoruz. Bu anlamda gençlere şunu söylüyoruz. Unutma, değişim senin elinde. Bugün yaptığımız sandığa gitmenin önündeki tüm engelleri ortadan kaldırmaktır. Fakat 14 Mayıs günü sizlerin de desteğiyle tüm sorunların kaynağı olan AK Parti iktidarını yeneceğiz. Bay Kemal'in Cumhurbaşkanlığında görüşmek üzere.
Helen Hadsell was able to win any competition she took part in. She was known as the contest queen because
Cumhuriyet Halk Partisi olarak ortaya çıkarttığımız sistemi tanıtacağız. Ama öncesinde gelin kısaca böyle bir kampanyaya neden ihtiyaç duyuldu, bizi bu koşullara neler itti, bunları bir hatırlayalım. İktidar gençlerden, özellikle eğitimli gençlerden korkuyor. Üniversitelerin kültüründen, öğrencilerin düşüncelerinden ve cesaretlerinden korkuyorlar. Biliyorlar ki gençler isterse her şey değişir. Gençler özgür kalırsa Türkiye gelişir, korktukları gerçekleşir. Seçimlerin Haziran ayından Mayıs ayına alınmasının tek sebebi öğrencilerin ikametgah problemiyle oy kullanmalarında sorun yaşamalarıydı. Bunun üstüne bir de 6 Şubat tarihinde deprem felaketini yaşadık. İktidar her sorunda olduğu gibi depremin faturasını da halka, özellikle de gençlere kesti. İlk olarak eğitimden vazgeçmek akıllarına geldi. Sonrasında online, hibrit, yüz yüze eğitim derken kimin ne yaptığını bilmediği kaotik bir süreç ortaya çıktı. Tüm bunların tek bir amacı var. Gençleri sandıktan uzak tutmak. Çünkü gençlerin kime oy vermeyeceğini iyi biliyorlar. Bu sis bulutunun içinde olan öğrenci dostlarımızın bugün bir derdi daha var. Beceriksiz hükümet tarafından ortaya çıkartılan ekonomik kriz ortamında bir kahve içmek için bile uzun uzun düşünen binlerce öğrenci otobüs bileti alacak parayı cebinde bulamıyor. Otobüs bileti alarak oy kullanmaya gitmek zorunda, fakat biletler çok pahalı. Öğrencilerin ekonomik gücü bunu karşılamaya yetmiyor.
Sevgili genç arkadaşlarım, sorunlarınızın içinde bulunduğunuz karamsarlığın farkındayız. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak her zaman yanınızda olduk. Sorunlarınıza çözüm bulmayı görev edindik. Bugün de büyük bir engeli ortadan kaldırmak için çalışmalarımızı tamamladığımızı duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. 14 Mayıs günü gerçekleşecek seçimlerde ikamet ettiğiniz şehre giderek oy kullanmanızın önündeki ekonomik engellerin ortadan kaldırılması amacıyla TÜLOV paydaşlığında Demokrasi Bileti kampanyasını bugün itibariyle hayata geçiriyoruz. Bu kampanya ile hedefimiz tüm gençlerimizin sandığa gitmesini ve iradelerini göstermelerini sağlamaktır. Gençleri sandıktan uzak tutmaya çalışan iktidara inat, gençliği sandığa taşıyacağız. Bu harekete öncülük etmekten gurur ve onur duyuyoruz. Bizi en çok mutlu eden konulardan birisi de şu. Biz kampanyayı parti üyelerimiz için değil, bütün vatandaşlarımız için yapıyoruz. Sadece kendi seçmenimiz, bildiğimiz, tanıdığımız insanlar için yapmıyoruz. Benim verecek oyum var, ülkemin geleceği için söyleyecek sözüm var diyen herkes için yapıyoruz. Herkes için bu kampanyayı düzenlediğimizi tekrar duyuruyoruz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi varsa herkes için var. Kıymetli yurttaşlar, biz dayanışmayı, mutluluğu paylaşmayı seven bir ulusuz. Buradan çağrımız tüm yurttaşlarımıza, gelin öğrencilerimizi sandığa taşımanın mutluluğunu yapacağınız bağışlar ile sizler de sağlayın. Unutmayın, bağışlarınız ile alınacak biletler Türkiye'yi daha iyi, daha medeni, daha demokratik, daha ferah bir geleceğe götürecek. Bu yolculuğun biletleri olacak. Metro ve otobüslerde size yer veren, yolda torbalarınız ağır diye size torba taşımada yardımcı olan gençler bugün sizin desteklerinizi bekliyor. Şimdi izninizle kampanyaya nasıl destek olabileceğiniz konusunda detayları sizle paylaşmak istiyoruz.
Hakkında söz sahibi olmak isteyen pek çok genç, yol masraflarını karşılamakta zorlandığı için oy kullanamıyor. Tabii, demokrasi biletine sahipse başka. Demokrasibileti.org'da memleketine bilet almak isteyen üniversite öğrencileri ile bağışçılar buluşuyor. Sen de demokrasibileti.org'a gir, tercihini yap. Dayanışmamız katlansın. Bu seçimde oy kullanamayan kimse kalmasın. Detaylar, demokrasibileti.org.
Evet, animasyonumuzu izlediniz. Sistem çok basit.
Demokrasibileti.org adresine giriyorsunuz. Eğer bağışçıysanız bağış yapmak istiyorum seçeneğine tıklayarak ödeme bölümüne geçiyorsunuz. Şöyle bir ana ekran sizi karşılıyor. Burada bağış yapmak istiyorum seçeneğine tıklayarak sizi yönlendirdiği bağış sayfasından bağışınızı yapabiliyorsunuz. Eğer öğrencilerimiz bilet talebinde bulunacaksa burada öğrenci belgesini yükleyecekleri bir bölüm var. Sadece oraya E-Devlet'ten aldıkları öğrenci belgeni yüklüyorlar ve bu sistemi kullanmaya başlıyorlar. Bütün vatandaşlarımıza ve öğrencilerimize çok kolay ve hazırlanmış bir sistem ortaya çıkardık. Peki öğrenci kardeşlerimizin ne yapacağını tekrar hatırlatmak gerekirse, E-Devlet'ten alacakları bir öğrenci belgesi yeterli. Biz onların seçmen kütük adreslerinden gidecekleri yerleri görebiliyoruz. Anında sistemle eşleştirebiliyoruz. Bu anlamda gençlere şunu söylüyoruz. Unutma, değişim senin elinde. Bugün yaptığımız sandığa gitmenin önündeki tüm engelleri ortadan kaldırmaktır. Fakat 14 Mayıs günü sizlerin de desteğiyle tüm sorunların kaynağı olan AK Parti iktidarını yeneceğiz. Bay Kemal'in Cumhurbaşkanlığında görüşmek üzere.
Are you a professional looking to immigrate?
Koşulları daha önce konuşmuştuk. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak ortaya çıkarttığımız sistemi tanıtacağız. Ama öncesinde gelin kısaca böyle bir kampanyaya neden ihtiyaç duyuldu, bizi bu koşullara neler itti, bunları bir hatırlayalım. İktidar gençlerden, özellikle eğitimli gençlerden korkuyor. Üniversitelerin kültüründen, öğrencilerin düşüncelerinden ve cesaretlerinden korkuyorlar. Biliyorlar ki gençler isterse her şey değişir. Gençler özgür kalırsa Türkiye gelişir, korktukları gerçekleşir. Seçimlerin Haziran ayından Mayıs ayına alınmasının tek sebebi öğrencilerin ikametgah problemiyle oy kullanmalarında sorun yaşamalarıydı. Bunun üstüne bir de 6 Şubat tarihinde deprem felaketini yaşadık. İktidar her sorunda olduğu gibi depremin faturasını da halka, özellikle de gençlere kesti. İlk olarak eğitimden vazgeçmek akıllarına geldi. Sonrasında online, hibrit, yüz yüze eğitim derken kimin ne yaptığını bilmediği kaotik bir süreç ortaya çıktı. Tüm bunların tek bir amacı var. Gençleri sandıktan uzak tutmak. Çünkü gençlerin kime oy vermeyeceğini iyi biliyorlar. Bu sis bulutunun içinde olan öğrenci dostlarımızın bugün bir derdi daha var. Beceriksiz hükümet tarafından ortaya çıkartılan ekonomik kriz ortamında bir kahve içmek için bile uzun uzun düşünen binlerce öğrenci otobüs bileti alacak parayı cebinde bulamıyor. Otobüs bileti alarak oy kullanmaya gitmek zorunda, fakat biletler çok pahalı. Öğrencilerin ekonomik gücü bunu karşılamaya yetmiyor.
Sevgili genç arkadaşlarım, sorunlarınızın içinde bulunduğunuz karamsarlığın farkındayız. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak her zaman yanınızda olduk. Sorunlarınıza çözüm bulmayı görev edindik. Bugün de büyük bir engeli ortadan kaldırmak için çalışmalarımızı tamamladığımızı duyurmaktan mutluluk duyuyoruz. 14 Mayıs günü gerçekleşecek seçimlerde ikamet ettiğiniz şehre giderek oy kullanmanızın önündeki ekonomik engellerin ortadan kaldırılması amacıyla TÜLOV paydaşlığında Demokrasi Bileti kampanyasını bugün itibariyle hayata geçiriyoruz. Bu kampanya ile hedefimiz tüm gençlerimizin sandığa gitmesini ve iradelerini göstermelerini sağlamaktır. Gençleri sandıktan uzak tutmaya çalışan iktidara inat, gençliği sandığa taşıyacağız. Bu harekete öncülük etmekten gurur ve onur duyuyoruz. Bizi en çok mutlu eden konulardan birisi de şu. Biz kampanyayı parti üyelerimiz için değil, bütün vatandaşlarımız için yapıyoruz. Sadece kendi seçmenimiz, bildiğimiz, tanıdığımız insanlar için yapmıyoruz. Benim verecek oyum var, ülkemin geleceği için söyleyecek sözüm var diyen herkes için yapıyoruz. Herkes için bu kampanyayı düzenlediğimizi tekrar duyuruyoruz. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi varsa herkes için var. Kıymetli yurttaşlar, biz dayanışmayı, mutluluğu paylaşmayı seven bir ulusuz. Buradan çağrımız tüm yurttaşlarımıza, gelin öğrencilerimizi sandığa taşımanın mutluluğunu yapacağınız bağışlar ile sizler de sağlayın. Unutmayın, bağışlarınız ile alınacak biletler Türkiye'yi daha iyi, daha medeni, daha demokratik, daha ferah bir geleceğe götürecek. Bu yolculuğun biletleri olacak. Metro ve otobüslerde size yer veren, yolda torbalarınız ağır diye size torba taşımada yardımcı olan gençler bugün sizin desteklerinizi bekliyor. Şimdi izninizle kampanyaya nasıl destek olabileceğiniz konusunda detayları sizle paylaşmak istiyoruz.
Hakkında söz sahibi olmak isteyen pek çok genç, yol masraflarını karşılamakta zorlandığı için oy kullanamıyor. Tabii, demokrasi biletine sahipse başka. Demokrasibileti.org'da memleketine bilet almak isteyen üniversite öğrencileri ile bağışçılar buluşuyor. Sen de demokrasibileti.org'a gir, tercihini yap. Dayanışmamız katlansın. Bu seçimde oy kullanamayan kimse kalmasın. Detaylar, demokrasibileti.org.
Evet, animasyonumuzu izlediniz. Sistem çok basit.
Demokrasibileti.org adresine giriyorsunuz. Eğer bağışçıysanız bağış yapmak istiyorum seçeneğine tıklayarak ödeme bölümüne geçiyorsunuz. Şöyle bir ana ekran sizi karşılıyor. Burada bağış yapmak istiyorum seçeneğine tıklayarak sizi yönlendirdiği bağış sayfasından bağışınızı yapabiliyorsunuz. Eğer öğrencilerimiz bilet talebinde bulunacaksa burada öğrenci belgesini yükleyecekleri bir bölüm var. Sadece oraya E-Devlet'ten aldıkları öğrenci belgeni yüklüyorlar ve bu sistemi kullanmaya başlıyorlar. Bütün vatandaşlarımıza ve öğrencilerimize çok kolay ve hazırlanmış bir sistem ortaya çıkardık. Peki öğrenci kardeşlerimizin ne yapacağını tekrar hatırlatmak gerekirse, E-Devlet'ten alacakları bir öğrenci belgesi yeterli. Biz onların seçmen kütük adreslerinden gidecekleri yerleri görebiliyoruz. Anında sistemle eşleştirebiliyoruz. Bu anlamda gençlere şunu söylüyoruz. Unutma, değişim senin elinde. Bugün yaptığımız sandığa gitmenin önündeki tüm engelleri ortadan kaldırmaktır. Fakat 14 Mayıs günü sizlerin de desteğiyle tüm sorunların kaynağı olan AK Parti iktidarını yeneceğiz. Bay Kemal'in Cumhurbaşkanlığında görüşmek üzere.